Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom, bir inceleme videosu. A kanat inceleme videosu Star Wars'un. Hadi başlayalım. İlk karakterimiz. İkinci karakterimiz. Şimdi bu Lego Star Wars'un Rise of Skywalker setlerinden bir A kanat. İşte şuralara basınca ateş ediyor. Kapak açılıyor. Şuraya Whistler, şuraya adamı koyuyoruz. Şuradan silahlar hareket ediyor işte. Böyle, böyle ayakları iniyor falan. Kanatları şuraları biraz oynuyor. Bu kadar da arkadaşlar. Abone olup bizi takip ederseniz daha çok video yükleyeceğiz.